Evet, bugün Özgür kardeşimizle beraberiz. Ee, Özgür kardeşimin yeni aldığı araçla ilgili size birkaç detay vereceğiz. Özgürcüm, merhaba öncelikle.
Merhaba.
Evet, e, Volkswagen T-Roc.
Evet, Volkswagen T-Roc.
Kaç modeldi? iki bin, iki bin on dokuzun sonuydu değil mi?
iki bin on dokuz. Evet.
Evet, rengi de çok güzel. Bunun lasman rengi miydi?
Evet. Ceraton yanındaki.
Evet, şimdi bu arabayı e, tanıyalım. Arkadaşlarımıza bu e, tür araç alacak arkadaşlarımıza biraz bilgi verelim.
Evet.
Evet, neresinden başlayalım? Çizgileri çok güzel. Öncelikle onu belirteyim. Farlar L E D. Evet. Bu e, kaç inçti? Bunun on yedi inç değil mi?
on yedi inç. Son model lastikler daha geniş ölçüde kullanılmış.
Evet.
Ee, biraz e, adından dolayı zaten T-Roc kaya demek aslında.
Evet.
Kaya gibi sert bir araba.
Şimdi bunun motoru nedir? E, torku nedir? Bununla ilgili bize e, teknik detaylarla ilgili bilgi verirsen sevinirim.
E, motor bir beş e, yedi ileri vitesli benzinli tek tip bir motor üretmiş.
bir beş. Evet.
E, araç ekonomik olarak bence çok iyi. Yani benzinli donanım olmasına rağmen ortalama sekiz yedi bazında yakmaktadır.
Yani yüz kilometrede şehir içinde,
sekiz nokta dokuz iki o arada oynuyor.
evet, kullanıma da bağlı.
Kullanıma bağlı olaraktan değişebiliyor.
Evet.
Ee, daha hiçbir şekilde il dışına falan çıkmadım. Onun için daha düşük yakacağını tahmin ediyorum açıkçası.
Muhtemelen uzun yolda tabii ki yakıt e, tüketimi daha uygun olacaktır.
Aynen öyle. Donanım Highline zaten en dolu modeli.
En dolu zaten, evet.
Bir de bunun R-Line'ı var. R-Line e, daha çok spor donanım olaraktan kullanılmakta.
Evet.
Ee, yani ben çok memnunum. Birçok özelliği zaten olması, aynaların katlanır olması.
E, evet, elektrikli aynalar zaten.
Evet, elektrikli, aynen öyle. Genel olarak donanım olarak da çok güzel bir araç. Özellikle bayanların daha çok tercih edebileceği aslında bir araç. Yüksek olması onlar daha çok güvenli kılıyor.
Evet. Bunlar Ti- Tiguan'dan yüksek miydi yoksa?
Yok, e, Tiguan bunun abisi oluyormuş. Biz öyle öğrendik.
Hmm.
E, Tiguan'la ortalama süspansiyon bildiğim kadarıyla aynı. Ama bunun daha geniş ve daha yüksek olduğunu biliyorum.
Evet, şu şu çizgileri de çok güzel yapmışlar.
Çok fazla olması. Evet, ben daha çok e, bu çizgisi Porsche'ye, Porsche araca benzetiyorum.
Agresif. Evet. Evet, andırıyor.
Evet.
Neden?
Egzoz bunlar e, orijinal egzoz değil. Onlar e, yani body kit olarak da yapılmış.
Hı hı.
Asıl gerçek egzoz altta olur, görünmüyor.
Evet, gözükmüyor.
Evet.
Bu ekstra mı yaptırdın, aldığında böyle miydi?
Yok, orijinalinde var zaten.
Ha, orijinali böyle.
Aynen. Bu çıtaların hepsi orijinalinde var.
Evet.
Araç dediğim gibi bir beş benzinli yedi vites, e, Highline donanımlı bir araba.
Evet. Biraz da içinden bahsedelim. Şu zaten kapı seslerini dinlemeye zaten gerek yok.
Evet.
Sen kokpite geç.
Çok çok bir araç.
Evet. Ya bu tip araçlarda kapı sesine bakmaya gerek bile yok diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi evet, önde güzel bir panelimiz var.
Evet, teybimizi açıyoruz.
Multimedyamız.
Standart donanıma sahip olan bir araç zaten.
Evet. Evet.
Highline modeli.
Hı hı.
Ee, herhangi bir başka bir bazı yok açıkçası. Araç gördüğünüz gibi otomatik vites zaten.
Evet, otomatik. Bu tam otomatik oluyor değil mi?
Anasını. Aynen. Ee, artı şey de oluyor. Seri modu da alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, gördüğünüz gibi zaten arabanın buradan bütün fonksiyonlarını takip edebilirsiniz. Şöyle yapalım.
Evet, göstergeleri görelim. Yol bilgisayarı.
Evet, hayalet gösterge.
Evet, hayalet göstergeyi nasıl görüyoruz?
Ee, aslında şöyle, şu an göstergemiz şöyle göstereyim. Sürücü bir ve ona göre değişebiliyor. Ben bunu kullanıyorum.
Hı hı.
Burada genel bakış var. Tüketim var ortalama.
Evet.
Ee, gideceği kilometre kadar.
Evet.
Ya hız, konfor, tüketici vesaire vesaire. Genel hani bütün bakış var. Ben genelde kullanıyorum bu bazı.
Evet.
Yaptığımız şehir içerisinde kullandığım şu an dokuz nokta dokuz gösteriyor.
Hı hı.
Ee, kısa mesafelerde bu ara malum evde olduğumuz için kısa mesafe git geldi ortalama dokuz nokta dokuz gayet iyi bir e, verimde.
Evet.
Gördüğümüz gibi klimamız zaten otomatik.
Evet, klima otomatik.
Arka ön her şekilde ayarlanabiliyor.
Evet.
Camlarımız aynı. Katlanır elektrikler.
Dört cam otomatik, elektrikli, ısıtmalı aynalar.
Evet. Aynen öyle. Hemen
Evet, sunroofumuz da.
sunroofumuz var. Özellikle perdemiz var. Güneşe karşı koruyabiliyor.
Evet.
Artı bu şekilde komple tavanımızı açmış oluruz.
Evet. Yazın gayet güzel bir avantaj.
Kesinlikle
Tabi buralarda aynalar, ışıklı aynalar mevcut.
aynı şekilde burada <clears throat> burada aynı şekilde mevcut bulunmaktadır.
Her ikisinde de. Evet.
Perdemizi tekrar buradan geri kapatabiliriz.
İçeriye ses e, özelliği de yani e, hiç şu an evet.
Evet, motor sesi hiçbir şekilde içeri gelmiyor.
Hiç motor start stop var mıydı?
Start stop bunda yok, bu donanımda yok. Diğer e, modellerinde mevcut bulunabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bagaj aynı şekilde e, do- dokunmatik olabiliyor. Otomatik açılabiliyor.
Evet.
E, araç donanım hala donanım. Bunun bir üstü daha mevcut da var.
Ee, airbag dediğim gibi birçok güvenliğe sahip.
Kaç tane airbag var?
Bildiğim kadarıyla yedi diye hatırlıyorum.
Tabii e, sürücü, e, yolcu, herhalde, evet.
Yolcu. Tavanda var, arkada var.
Evet. Arkada var. Perde, evet.
Evet, perde olaraktan. Solda var. Koltuk ve direksiyon dahilinde.
Hı hı.
Artı e, tekli koltuk bagaj kısmının orada da olduğunu biliyorum.
Arka koltuk oturumu nasıl pekala?
Gördüğünüz gibi ayıcığımız zaten orada.
Diz baş dolu, do-, dolu olduğu için.
Evet.
Evet, e, bir yeğenimiz gelecek inşallah çok kısa bir sürede.
Evet.
Evet. E,
Vallahi çok rahat, arkaya üç kişi çok rahat oturabiliyor. Biz yeri geliyor, e, dört kişi de oturduğumuz oluyor açıkçası.
değil mi?
Aynen öyle.
Şöyle biraz karardı.
Evet.
Evet. Şey, e, bagajı kaç litreydi pekala? Bagajı da
Aracın bagajı iki yüz kaç, iki yüz seksen yedi mi? O civarda olması lazım. Şu an dolu aslında, açabiliriz.
bir de ona da bakalım.
Beraber bakalım ona. Evet, gördüğünüz gibi. Çıkacak. Ha, bir dakika.
Evet, bagajı da gördük. İç dizaynı da bu şekilde. Özgürcüğüm sen arabayı al kenara.
Tamam. Kapıyı kapatabilir misin?
Kapımızı kapatalım. Evet. Işıklandırmamız gayet güzel arkadaşlar. Peki Özgürcüğüm, son olarak şimdi arkadaşlara kullanıcı olarak ee, nasıl bir bilgi verirsin?
Evet.
E, araç hakkındaki son olarak yorumlarını da alalım. Bu şekilde sonlandıralım.
Tabii ki. Gerçekten Volkswagen araç e, bu evet, aynen öyle.
Kalitesini biliyoruz zaten.
Bu benim Volkswagen'de kullandığım üçüncü aracım.
Evet.
E, çok memnunum. Bundan önce Tiguan'da kullandım, Polo'da kullandım. Segment olarak çok değişti ama T-Roc e, ilk gördüğümde gerçekten benim olmalı dedim. Çünkü gerçekten çizgileri benim çok ilgimi çekti.
Evet, bundan önce sende Mini Cooper vardı. Kaç, e, onun şeyi neydi?
Evet. iki bin on dokuz modelde o da aynı şekilde bir beş motor bir araçtı.
Mo-
Ondan da çok memnunum.
Şimdi onunla kıyasladığında arasındaki farkı da söylersen onu da bilelim.
Tabii şöyle söyleyeyim, Mini Cooper adı üstünde Uçak modunda bir araç. Ben o araçtan çok memnunum. Gerçekten çok seri, çok keyifli. Hatta çok uzun yollar ge- geçirdim. Çok memnundum. Yani bu araçtaki konforu da onda bul- bulamıyorsunuz ama. Olay şu. Bu araç gerçekten konfor adına yapılmış bir araç.
Evet.
Biraz sert olabilir süspansiyon sistemi ama konfor olayına bakıldığı zaman gerçekten tercih edilebilecek araçlardan biridir.
Evet.
Sağ model olaraktan.
Evet. Ee, son olarak senden fiyat bilgisini alayım. Biz bunu ne zaman aldık ee, ve sorması ayıp ne kadar aldık?
Tabii e, aracı iki bin on dokuzun Aralık ayında aldım.
Evet.
iki bin on dokuz model bir araçtır. E, aracı ben e, tanıdığım arkadaşlarım olmasına rağmen indirttirdiğim fiyatı yüz doksan bin.
yüz doksan bin lira sıfır anahtar teslim.
Evet. Sıfır anahtar teslim olaraktan aldım. Artı bana Volkswagen bayisi e, kayak olaraktan e, seramik kaplama ve cam filmi olaraktan devam ettiler.
Evet. Ha, bunları da ekstra olarak dahil ettiler.
Tabii ekstra olaraktan dahil ettiler.
Evet.
Onlara ayrıca teşekkür ederiz. Volkswagen ailesi olaraktan ben çok memnunum. V D F gayet başarılı çalışıyor. Ee, şu anki fiyatlarına bakıyorum. iki bin on dokuzda iki yüz otuz bin bandıyla iki yüz yetmiş bin iki bin yirmi modeli devam ediyor.
Bu bayağı artmış.
E, bayağı ciddi bir artış var. Bu anladığım kadarıyla ülkedeki kur seviyesiyle alakalı bir döngü olabilir.
Evet.
Ee, değer mi? Değer. Ben çok memnunum.
O zaman sana e, güle güle kullanmayı nasip etsin diyelim Allah'ımız. E, bize de bu konuyla alakalı aracınla ilgili bilgi verdiğin için ayrıyetten teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Tamam arkadaşlar, e, aracımız bu şekilde. Umarım size yeterli olur vermiş olduğumuz bilgiler. Devamı daha sonra tekrar gel- gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Hoşçakalın.